Oğlum sen sürekli bütün kızların beğendiği herif değil misin lan?
He.
Programdan sonra işler açıldı mı? Bir etkisi oldu mu?
Yani işler açıldı değil de çok fazla erkekten mesaj aldım ya, öyle bir sıkıntı yaşadım.
Nasıl mesaj attılar? Gay olarak mı?
Yani evet, hoş olmayan mesajlar çok geldi.
Kızlardan geldi mi talep?
Ya illa oldu da erkeklere canım sıkılmasından kızları çok görmedim. Hatta bir tane mesaj vardı direkt şu kadar. üç bin euro soru işareti. O kadar. Mesaj bu.
Sen de şeye sinirlendin değil mi? Sadece üç bin euro mu?
beş bin olmaz mı? Şaka yapın tabii.
Şaka yaptım dediği kısmı atarız. Şimdi sen onlarca beş bin euro mesajı alacaksın. Şu olayı keşke bir daha yaşasam be dediğin en fantastik an nedir?
Bence.
Ne söyle?
Hayatımda sadece bir kızla çıktım. O da kırk beş dakika sürmüştü.
Kaç yaşındasın?
yirmi sekiz.
Kalk kalk kalk.